İngiltere merkezli bir organizasyonda dünyanın dört bir tarafından toplanan on beş kişi miladi altı yüz yirmi iki yılındaki Mekke'den Medine'ye hicreti bakın nasıl günümüzde gerçekleştirdi.
Mekke'den Medine'ye uzanan kutsal bir yolculuk. Hazreti Muhammed ve sahabilerinin altı yüz yirmi iki yılında gerçekleştirdiği hicret yürüyüşü bu kez farklı ülkelerdeki Müslümanlar tarafından yeniden gerçekleştiriliyor. İngiltere merkezli Hicra Hub öncülüğünde bir araya gelen on beş kişilik ekip hicretin izinden yürümek için Mekke'de buluştu. Katılımcılar yolculuk öncesi Sevr Mağarası'nı ziyaret etti. Yürüyüşe İngiltere'den katılan Doktor Muhammed Sattar, mağarada peygamberimize salavat getirdik, çok özel bir huzur hissettim dedi.
We've just come out.
Sevr mağarasından yeni çıktım ve şu anda çok duygusal hissediyorum. Peygamberimizin ve ashabının dinimizi yaşayabilmemiz için yaptıkları fedakarlıkları ve çektikleri zorlukları düşünüyorum. Mağarada peygamberimize salavat getirdik, derin bir sevinç hissi vardı.
Grup günde ortalama kırk kilometre yürüyerek toplam üç yüz on beş kilometrelik rotayı sekiz günde tamamlamayı hedefliyor.